Biz seninle bir iş yapıyoruz.
Tamam. Nerede yaşayayım?
Amerika ne ya? Zaten eskisi gibi değil, biliyor musun?
Değil, evet.
Sen kardeşim sen oğlum bu saatte ne arıyorsun ola beni dedim.
Kardeşim ne yapıyorsun dedim.
Aa, mani o. <laughs> Şahin abi saatine bakayım. <laughs> Kamera önünde heyecansız durulmaz. Coğrafyayı bizden dinleyen sıkılmaz.
Bir beğeni için M kare kırılmaz. Like'a çöken parmaklarınız sağ olsun.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün hangi ders işliyoruz Murat?
Yerel saatler.
Evet. Yerel saate geçmeden önce adını soyadını söylemek ister misin? Henüz tanımayanlar olabilir seni.
Murat Çakır.
Ben de Murat Karagöz.
Harika.
Evet, devam edelim.
Bir proje gibisin.
Ne projesi?
Özür dilerim.
Ne projesi?
Yani
Hediye de ağzına uçmuşsun salak.
yerel saat ne? Size daha önceki dersimizde coğrafi konumdan, meridyenlerden, boylamlardan bahsetmiştik. Şimdi dünya küresel bir cisim Murat Hocam, biliyorsun ve kendi etrafında dönüyor. Aynı zamanda güneşin etrafında da dönüyor. Ve kendi etrafında dönerken her bir boylamın güneş karşısından iki boylam arasındaki süre 4 dakika.
Evet.
Buna da biz bu farka da bu ortaya çıkan duruma da yerel saat diyoruz.
Evet.
Yani öğle ezanı okunuyor. Bize göre öğle. Şimdi İstanbul'dan Ankara'da öğle ezanı aynı zamanda mı okunuyor?
Hayır, hayır.
Hayır.
Hiç namazlarını kaçırmayan biri olarak ben bunları hep bilirim.
Evet. Evet.
Evet.
Dolayısıyla mesela Ankara'da daha erken, İstanbul'da daha geç.
Evet.
Evet, işte bu aradaki farka biz yerel saat diyoruz sevgili arkadaşlar.
Yani aslında güneşe göre belirlenen saat.
Evet, aynı güneş saati gibi düşünebiliriz.
Çünkü güneş dünyanın her yerinde aynı anda doğmuyor, aynı anda batmıyor.
Hı hı.
Doğuda daha ileri, batıda daha geri. Ve bu güneşin oluşturduğu saate de yerel saat diyoruz. Bu kadar basit.
Evet diyoruz. Bu kadar basit. Olay bu.
Bu kadar ya. Bu kadar.
Mesela Türkiye'den bahsederken ne diyoruz? 26-45 doğu meridyenleri.
Evet.
Yani bizim en doğumuzdan geçen 45, en batımızdan geçen 26. 45 eksi 26, 19.
19. Çorum.
Çarpı 4.
76.
Uf, harikasınız. O zaman diyoruz ki Türkiye'nin en doğusuyla en batısı arasındaki yerel saat farkı 76 dakikadır. Hesaplama bu şekilde. Şimdi buraya başlangıç meridyenini koymuş. Birisi başlangıç meridyeninden 20 derece doğudaymış.
Evet. Çizgidir üstüne onu.
Hemen çizdim. Evet. Diyoruz ki 20 derece doğu boylamı.
Evet.
Geldik. Şurada mesela 10 derece batı olsun.
10 derece batı.
Murat Hocam, yerel saat hesaplaması yapmak için önce bunların arasındaki meridyen farkını bulacağız. Yani böyle farkı.
Bulalım.
Şimdi şu 10 derece batıdayım ben, doğru mu?
Hı hı.
Önce başlangıca geleceğim. 10 tane buradan aldım mı?
Güzel. 10 tane geldi oradan.
10 tane. Şimdi sıfırdan da 20'ye kadar gideceğim mi?
Evet.
Gittim. 20 de buradan geldi. Ne oldu?
30.
30. Şöyle yapayım mı şuraya? Şöyle minikçe şöyle. Hı? İyi mi şöyle?
Envanter güzel. Çok güzel ya. Mükemmel.
30 doğru mu?
Evet.
Şimdi her boylam arasındaki süre farkı 4 dakika. O zaman 30 çarpı 4 dediğimde 120 dakika.
120 dakika.
Peki 120 dakika kaç saat yapıyor?
2 saat.
Sen var ya tıp kazanacak adamsın da işte buralarda, özür dilerim.
<laughs> Ya oğlum sen ne sandın? Sen de bizi boş belliyorsun. Hadi bak.
Kardeşimi boş bilme diyorsun ha.
Evet.
Evet. Bunun dışında bu hesaplamalarla ilgili söylemek istediğim bir şey var mı?
Yani bu 2 saat yaptı.
Evet.
Şunu yaptık. İki nokta arası önce meridyen farkını bulduk.
Evet.
Eğer bunlar aynı yarım küredeyse birbirinden çıkartırsınız.
Çıkarıyoruz.
Bu şekilde olduğu gibi farklı yarım küredeyse topluyorsunuz.
Yarım kürelerde ise topluyoruz.
Sonra 4 ile çarpıyorsunuz. Çıkan zamanı saate dönüştürür bu.
Evet, saate dönüştürüyorsunuz. Eğer sorulan yer doğudaysa ekliyorsunuz, batıdaysa çıkarıyorsunuz saatinden.
Çıkart. Şimdi bunu bul bakalım. Mesela şuraya bir saat ver.
Tamam.
Evet.
Saat şu tamam. Şimdi mesela şurada saat 12 olsun, tamam mı?
Evet.
Saat burada 12. O zaman burada saat kaç olur?
2 saat ilerisi olacak.
2 saat ilerisi olacak. O zaman burada saatimiz 14 şöyle 0 0 olur.
14.00 yapar. Bu kadar.
Öğleden sonra 2 yani. Olay bu kadar basit arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bu çok da gözünüzde büyütmeye gerek yok.
Meridyen farkını bul. 4 ile çarp.
Evet.
Doğudaysa ekle, batıdaysa çıkart.
Evet, evet, evet.
Aa, mani gibi oldu.
Aa, harikulade. Şimdi bir tane daha örnek sorumuz var. Çözelim mi?
Çözelim canım.
Tamam. Burada Yozgat'ı seçmemin bir sebebinin...
İbrahim Himmetoğlu.
Evet. Selamlar canım. Şimdi Yozgat 35 derece doğu boylamındaymış. İzmir ise, İstanbul ise 29 derece doğu boylamındaymış. 35 eksi 29.
Orada yap üstünü yap yap.
Hemen yapıyorum, hemen yapıyorum.
Yap, yap hemen orada.
Hemen 35 eksi 29 ne yapar?
6.
6. Ah, 6. 6 çarpı 4 24.
24.
Demek ki İstanbul'la Yozgat arasında 24 saatlik bir 24 dakikalık bir zaman farkı varmış. Çok da büyütmemek lazım.
Aslında bana yani 100 yıl gibi gelmişti yani.
Gibi geldi. Evet, evet. Demek çok da yokmuş.
Evet.
Yozgatlardan özür diliyoruz burada.
Evet.
Murat Hocam, Güneş bir meridyen üzerindeyken tarihler 20, hep sorularla karşılaşırsınız bunlarla ilgili.
Evet.
21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde aynı meridyen üzerindeki noktalarda güneş aynı anda doğar ve aynı anda batar.
Bu çok önemli bir bilgi. Bir şöyle yuvarlak içine al burayı.
Evet, hemen çizelim. Bu tarihlerin dışında herhangi bir tarihte böyle bir durum gerçekleşmiyor. Hemen şöyle bak, şöyle yaptım.
Yani ekinoks tarihlerinde
Evet, aynı meridyen üzerindeki noktalarda güneş aynı anda doğar ve aynı anda batar. Bu tarihte dünyanın her yerinde gece gündüz eşitliği yaşanır. Mesela 35 derece doğu boylam Yozgat'ta güneş sabah saat 6'da doğduysa akşam saat 6'da geri batar.
6'da batar.
Bu kadar. Bu tarihlerin dışında güneşin doğuş ve batış saatleri yıl boyunca değişir.
Zaten bunu fark edersiniz. Sabah kalkarsınız sanki şafak operasyonu gibi saat 8'de.
Evet.
Değil mi? Gidersin sabah 8'de karanlık eriyor. Yazın kalkarsın 6'da aydınlanır.
Aynen öyle. Şimdi bunun dışında arkadaşlara anlatmak istediğim bir diğer konu ulusal saat.
Burada bir söz alabilirim.
Tabii buyurun.
Şimdi yerel saat arkadaşlar özellikle dini konularda kullanılıyor.
Evet.
Ama eğer bu yerel saati kullanırsak aramızda bir karışıklık çıkar.
Evet.
Örnek veriyorum. Muratçım Kars'ta yaşıyor ya da Şahin abimiz Kars'ta yaşasın.
Kars'tasın, evet.
Ben de Ankara'dayım. Diyelim ki yerel saati kullanıyoruz. Şahin abiye dedik ki abi Ankara'da dedik buluşalım. Şahin abi uçağa bindi geldi, saat 12'de buluşacağız. Şahin abinin 12'siyle benim 12'm aynı Olmaz yerel saatte.
Aynı o değil. Hah, evet.
Bu karışıklığı önlemek için bir kullandık.
Biz de ulusal saat kullanıyoruz. Evet.
Buna ortak saat de diyoruz.
Ortak saat de diyoruz.
Türkiye'de şu anda ulusal saat, nerenin yerel saati ulusal saat olarak kullanılıyor?
Iğdır'ın 45 derece doğu boylamı olan Iğdır'ın.
Iğdır'ın.
Geçmiş dönemde hatırlıyorsanız bir saat ileri bir saat geri alınıyordu. Bunun temel sebebi 30 derece doğu boylamında yer alan İzmit'in yerel saati ulusal saat olarak kullanılıyordu. Bir saat ileri alınıyordu. 45 derece doğu boylamı Iğdır'ınki kullanılıyordu. Bir saat geri alınıyordu. İzmit'inki kullanılıyordu. Ancak Bakanlar Kurulu kararıyla bu kaldırıldı. Şu an sadece Iğdır'ın yerel saatini ulusal saat olarak kullanıyoruz. Yani saatime baktığımda görmüş olduğum saat buranın yerel saati değil, Iğdır'ın yerel saati arkadaşlar.
Ah güzel. Yani şu anda Türkiye'de kim saatine bakarsa baksın aynı saati görür.
Doğru mu Murat Hocam? Evet.
Ama bu ortak saattir.
Evet.
Ama yerel saat Türkiye'nin her yerinde birbirinden farklıdır.
Evet.
Peki bu ortak saatte de dedik ya bir ileri bir geri alıyor. <laughs> Şahin abi saatine bakayım. <laughs>
<laughs>
Şimdi bir saat ileri bir saat geri alıyor dedik ya.
Evet. Evet.
Burada da uluslararası saat devreye giriyor. Şimdi bakın 3 tanesinin farkını düşünelim. Yerel saat, ulusal saat, uluslararası saat.
Heh.
Yerel saati söyledik. Ulusal saati söyledik.
Söyledik. Şimdi sırada harikayız.
Uluslararası saat. Şimdi buna da şöyle örnek verebilir miyiz?
Tabii ki buyurun.
Sen büyük bir iş adamı oldun. Gittin Amerika'ya, ABD'ye.
Hı.
Biz seninle bir iş yapıyoruz.
Tamam. Nerede yaşayayım?
Şeyde yaşa, Kanada'da yaşa, Kanada.
New Jersey.
Amerika'yı boş ver, Kanada'da yaşa.
Tamam, Kanada.
Kanada, Montreal'de yaşa.
Evet. Okey.
Amerika ne ya? Zaten eskisi gibi değil biliyor musun?
Değil, evet. Onlar da kötü diyorlar durumları.
Bir eli yüzü beyni izleri değişmiş.
Ay, evet. Hı, hı.
Şimdi seni aradım. Ben burada şöyle saate baktım sabahına.
Evet.
Saat 10'da. Güzelce seni aradım, iş yapacağız. Sen kardeşim sen oğlum bu saatte ne arıyorsun ola beni dedim.
Kardeşim ne yapıyorsun dedim.
Ne saati kardeşim? Saat dedim 10.
10. Ben ne dedim?
Ondan sonra. Sen de dedin ki senin coğrafya öğretmenin kim dedi.
Hı. Kim?
Ondan sonra sen dedin ki oraya girmeyelim çok fazla. <laughs> Sonra kardeşim dedim burada gece niye beni arıyorsun dedim.
Heh.
Ana dedim keşke coğrafya derslerini daha iyi dinleseydim.
Deseydim. Şimdi mesela Amerika ile bizim aramızda kaç saatlik saat fark var?
Yani oradan görebilirsin.
Hemen bakalım.
8-9 saat fark var.
Hemen bakıyoruz, hemen bakıyoruz. Mesela Türkiye'nin olduğu konumu bulalım.
Cızıktır üstünü Türkiye'nin.
Hemen hemen çizdim. Bak Türkiye şurada bak görüyor.
Artı 3 değil mi?
Evet bak bak. Türkiye hem artı 2'de hem artı 3'te yer alıyor.
Şimdi artı 3 desen ona.
Artı 3'teyiz evet.
Evet.
Amerika'ya geldik. Kanada'ya ya da.
Kanada'ya gel, Montreal.
Mesela şurada mıydı?
Aa golün orayı al, golün orayı.
Şura iyi mi şura?
He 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 iyi.
Şura. Neredeymiş? Eksi 6. Aa, artı 3.
Eksi 6.
Eksi 6. 9 saatlik bir zaman farkı var.
Bu karışıklığı önlemek için yani ben bu adamı gece uykusundan uyandırmamam için Amerika'da uluslararası saat diye bir şey ürettik biz.
Ben bu bilgiyi evet
Meridyenden, başlangıç meridyenden aldık.
aldık.
Doğusuna doğru artı 1, artı 2, artı 3, artı 4, artı 12.
2 artı 3. Evet.
Batısına doğru eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 12 de o tarafta var.
Evet. Evet. Şimdi hemen göstereyim arkadaşlara.
Göster canım.
Şimdi Burada hikaye şu. Her 15 meridyen bir saat yapıyor. Doğru mu?
15 çarpı 4 60 dakika.
Hah, adamsın.
<laughs>
Şimdi başlangıç boylamını aldım. Tamam mı? Aldım başlangıç boylamını. 7,5 meridyen yan taraftan, yani boylam daha doğrusu 7,5 boylam diğer taraftan alarak başlangıç boylamını merkez yaptım.
Evet.
Dolayısıyla buraya dedim ki 0. saat dilimi.
Yani şunu mu demek istiyorsun? 7,5 batı ile 7,5 doğu arasında kalan yer 0.
0.
saat dilimi.
Evet. 7,5'a 15 ekledim.
22,5.
22,5. Orası artı 1. Şurası.
Doğuya gitmen lazım.
Doğuya gitmem lazım. Evet. 22,5'a 15 ekledim.
37.
37,5 artı 2.
Evet.
Aynı şekilde benzer şeyi de batı yarımküre için yapıyorum. Evet. Total olarak toplamda 24 saatlik bir saat dilimi vardır diyoruz.
Evet.
Evet.
7,5 ile 7, batı, 7,5 doğu ile 7,5 batı arası 0. saat dilimi.
Evet.
7,5 doğuyla 22,5 doğu arası artı 1.
Artı 1.
22,5 37,5 arası artı 2. 37,5 52,5 arası artı 3.
Artı 3.
Nasıl ama matematik?
67,5'a mı gidiyorsun?
Vay yavrum ey. Sonra bir de batıya gidelim.
Heh.
0. saat dilimi 7,5 batı 22,5 batı eksi 1.
Evet.
Yani bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Sen artı 3'teysen o eksi 2'deyse aranızda 5 saat fark var demek.
İşte bu.
Bu kadar ya.
İşte bu. Şurada da zaten detaylı bir şekilde gösterip burayı da inceleyebiliriz sevgili arkadaşlarım, çok kıymetli dostlarım.
Evet. Evet.
Evet.
Biz mesela Türkiye'ye bakalım.
Şimdi.
Bak burada daha yakından bir zoom yapmış.
Evet.
Şöyle bir göster orayı.
Evet. Hemen gösteriyorum.
Bakın burada saat dilimlerini çok güzel bir şekilde göstermiş. Bak 0. saat dilimini göster.
Hemen gösteriyorum. Hazır mıyız?
Bak şurası.
Şurası.
Evet. Evet.
Evet bak. Şurası. Bak şurası sıfır başlangıç boylamı zaten. 7,5 buradan, 7,5 buradan. Burası 0. saat dilimi.
Evet.
15 ekledik, 22,5 artı 1.
Artı 1.
Buraya 15 ekledik.
Eksi 1.
Eksi 1. Bu şekilde artı 12'ye kadar ve eksi 12'ye kadar gidiyor.
Türkiye'de neden saati ileri geri alıyormuşuz onu da göster.
Ha, şurada bak şimdi. Türkiye hem artı 2 şöyle ok çizdim. Evet. Hem de artı 3. saat diliminde yer aldığı için. Mesela telefonlarımıza da bakarız. GMT artı 2, GMT artı 3 görürüz. Bu GMT dediğine Greenwich saatine göre diyor sen 2 saat ileridesin ya da sen 3 saat ileridesin diyor. Doğudasın diyor yani.
Evet, evet.
Doğru mu Murat Hocam?
Doğru öğretmenim.
Yanlışım varsa düzelt ha.
Ya vallahi helal olsun.
Tamam tamam. Gelelim şimdi önemli bir noktaya. Tarih değiştirme çizgisi.
Şimdi bunların hepsini aslında biz uydurduk. Dünyada böyle bir şey yok.
Yok.
Dünyada gerçek olan bir şey var. O da güneşin hareketi ve güneşin oluşturduğu saat.
Evet.
Bunu uydururken bak ne dedik? Doğuya gidildikçe dedik ne olur? Yerel saat ilerler.
Evet.
Artı 12 saat. Ama bu doğunun bir bittiği yer olmalı. Dünya yuvarlak çünkü. Sürekli doğuya gidersen olduğun yere gelirsin. Doğuyu bir yerde bitirmem lazım.
Evet.
Değil mi Şahin abi? Bu bitirdiğim yer tarih değiştirme çizgisi işte.
Derecesini söyle.
180.
Başlangıç boylamının antimeridiyeni aynı zamanda.
Antimeridyen.
Şimdi ya evet.
Yani dünyayı şöyle Greenwich tam arkasındaki meridyen tarih değiştirme çizgisi.
Evet. Şimdi dünya haritasına baktığımızda bunun nerede olduğunu da gösterelim arkadaşlara.
Tabii ki.
Çünkü bazı spekülasyonlar oluyor bununla ilgili. Bunları ortadan kaldırmamız gerekiyor. Şimdi şurası sevgili arkadaşlarım, çok kıymetli dostlarım. Burası Alaska. Şöyle çizdim. Şurası da Sibirya'nın ucu.
Şimdi haritaları siz hep şöyle açık gördüğünüz için dünya yuvarlak olarak tasvir edemiyorsunuz. Yani aslında Alaska ile Sibirya, yani Amerika ile Rusya aslında sınır.
Ha.
Ha, bunu da bilin. Tamam mı? Ha, bak öyle gidip de saçma sapan bilgilerinden oralarda ortalıkta dolaşmayın.
Tamam oğlum, sus.
Özür dilerim, tamam.
Salak.
Gerildim bro. Devam ediyorum. Şimdi anti meridyen dediğimiz ya da tarih değiştirme çizgisi dediğimiz çizgi Bering Boğazı dediğimiz tam yerin ortasından ve Büyük Okyanus'tan geçiyor. Dolayısıyla mesela şurası Amerika, şurası da Rusya. Burada gün çarşambayken, doğru mu Murat Hocam?
Evet.
Şurada gün perşembe. Bu her zaman böyledir. Mesela 179 derece doğu boylamıyla 179 derece batı boylamı arasında normalde kaç dakikalık zaman farkı var?
Normalde evet.
8 dakikalık bir zaman farkı var. Ama 8 dakika artı bir gün var.
Evet.
İşte bunu hiçbir zaman unutmuyorsunuz.
Bunu da aslında bu da bizim uydurmamız. Yani onların ikisi yan yana bir yer.
Evet.
Bu ikisi normalde bizim Türkiye'den de geçebilirdi. Mesela sizin köyden geçebilirdi tarih değiştirme çizgisi.
Evet. Hı.
Köyün yarısında 24 saat ileri, yarısında 24 saat geri olurdu. Telefon bunu algılardı GPS'te.
Evet, evet.
Ama hiçbir şey değişmez ki. Orada gündüz, orada gündüz.
Evet.
Bunu sadece o işte dünyanın en doğusunu ve en batısını belirlemek için yapıyoruz.
İçin yapılmış. Evet.
Tamam.
Peki arkadaşlara bir şey daha söyleyeyim. Şöyle şey duyar gibiyim. Hocam bu niye yamuk yumuk bu çizgi? Aa, bak. Şimdi bunun yamuk yumuk olmasının sebebi.
Ben çizmişim. <laughs>
<laughs> Belli. Şimdi elim mi titredi burada?
Bir sakin ol.
Tamam.
Sakin.
Şimdi şurada bak. Düz inseydi Sibirya'nın şuradaki uçta kalan doğu ucuyla geri kalan arasında bir günlük fark olurdu.
Evet.
Düşünsene köyün birisi orada, köyün birisi diğer tarafta. Arada 2 kilometre fark var ama bir gün var. Olur mu öyle şey?
Daha öyle şey mi olur?
Ha, öyle şey olmaz kardeşim. Şu çizgi diyor öteki taraftan dolandır diyor.
Heh.
Şuraya gelmişiz. Adamın burada adaları var. Diyor ki adaları bu işe karıştırma diyor. Burada da bir zikzak çiziyor. Devam ediyor. Şurada bir daha adalar topluluğu var. Ne adalarıymış? Line adaları. Şurada da mesela işte Howland.
Howland Line.
Diyor ki aga diyor biz diyor birleşiyiz, beraberiz. Bizi diyor bölme. Günümüzü diyor bölme. Aynı gün olmak istiyoruz diyor.
Howland da ismi sanki böyle nasıl adama? İngilizce bilenler.
Evet.
Nasıl ada? Öyle.
Dedikten sonra çizgimizi de bu şekilde daha sonrasında bitiriyoruz.
Evet.
Bunu zikzaklar çizmesi sebebi de bu.
Yani tarih değiştirme çizgisi niye zikzak çiziyor? Adamın ülkesinin üstünden geçiyor. Bir gün fark mı olsun? Sizin koyumuzda böyle bir şey olsa hoşunuza gider mi?
Hoşunuza gider mi?
Şöyle, o halde yerel saat, şöyle genel bir toparlama yapacak olursak, yerel saat dediğimiz güneşe göre belirlenen saatti.
Evet.
Bunu hesaplarken iki nokta arası meridyen farkını buluyorduk.
Evet.
4 ile çarpıyorduk. Doğudaysa ekliyorduk, batıdaysa çıkarıyorduk.
Çıkarıyorduk.
Ortak saat dediğimiz bir ülkede kullanılan ortak saatti.
Ulusal saat, evet.
Ulusal saatti, uluslararası saatte ülkeler arası karışıklığı önlemek için kullanılan saatti.
Evet. Aa, şeyi unuttuk. Şimdi ben bir ülkeyim.
Ya.
Benim doğumla batım arasındaki fark çok fazla.
Ha, onu söyle.
Ha, söyleyelim.
Onu söyleyelim.
Ha. O zaman ben şimdi şöyle düşün. Rusya'nın en doğusundayım. Öteki de en batısında.
Diyor ki sabah diyor 9'da işe gel diyor. Tamam diyor. Şimdi bu Rusya'nın en batısındaki yere göre yapılmış olsa. Tamam o sabah 9'da işe gidiyor normal. Ben bir kalkıyorum her taraf zifiri karanlık.
Evet.
Böyle adalet mi olur diyor.
Olmaz.
Ha diyorum ki o zaman ben kendime ulusal saat isterim diyor. Doğru mu?
Yani doğu batı yönünde geniş ülkeleri parçalara ayırıyorlar.
Ha ha. Ha.
Hepsinde o parçanın içerisinde kendine ait birer saat dilimi oluyor.
Evet. Rusya'nın var mesela.
Belki de 10 tane saat dilimi vardır.
Var evet. Çin'in var mı? Yok. Çin de çok geniş. Her zamanki bir tuhaflık var Çin'de. Bunu kullanmıyor. Şili'de olur mu Murat Hocam?
Şili daracık bir ülke.
Evet.
Sanki bir sabah herkes erkenden kalkıp havlularını şezlong atıp da ülke yapmış gibi değil mi?
Atıyor. <laughs> Gibi değil mi?
Evet.
Evet. Yani doğu batı doğrultusu dar olan ülkelerde birden fazla ulusal saat kullanılmaz. Doğu batı uzantısı geniş olan ülkelerde fazla ulusal saat kullanılabilir diyoruz.
Bir defa. Rusya bunun en güzel örneğidir.
Örneği evet. O zaman bitirelim mi?
Bitsin.
Bitirelim.
Bitsin gayri.
Bir de üstümüzü değiştirek mi?
Bir üstümüzü değiştirelim de sanki başka başka bir gün çekmiş gibi olsun.
Farklı bir gün çekmiş gibi olsun. Heh, evet. O zaman vedalaşalım.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Abone olmayı, beğenmeyi, zili açmayı ve sen de söz
Beğenmeyi unutmuyorsunuz. Aynı zamanda bizlerin, Murat Hocanızın ve benim Instagram adreslerinizi takip etmeyi unutmuyorsunuz.
bekliyoruz.
Bekliyoruz. Sevgiler.